Merhaba arkadaşlar, Lemon'la bir hangi geçiyorsa daha beraberiz, ben Kenan.
Ben de Emre.
Evet, Mineplex'te bilmediğim haritalarda.
Kenan sen neredesin?
Bakayım ne tarafa doğru gidiyorum. West'e doğru gidiyorum abi.
West. Ben bilmiyorum oraları.
Ama yani harita genel olarak bilmediğimiz için.
Bir dakika, yanlış bir şey yaptım ben. Ay yanlış, çok yanlış bir şeyler yaptım.
Ne yaptın?
Neyse West geliyorum.
Yavaşlattın mı kendini? Hı?
Yok yok.
<laughs> Yok yok.
Yok yok yok.
Dur bakayım. Ha, şurada chestler var.
Allah Allah Allah.
Baltam var, iyidir. Güzeldir.
Çok güzel, çok güzel. Benim kılıcım var iki tane.
Ana balt.
İki tane kılıcım var benim.
Ha. Neredesin?
<laughs> Hemen değerlendik.
West. West'e mi geliyorsun?
Ben West'e gittim.
Ne kadar ama. Neler var etrafında?
Bina desem açıklayıcı olmayacak şimdi.
<laughs> Bina. Dur bakayım. İsimler göremiyorum da tam olarak aslında.
Nasıl buluşsak ya? O yemek buldum.
Aha, birini yakaladım. Aha, aldım. Dur bakayım.
Dikkat et şey abi. Bir buluşalım yani.
Evet, buluşmamız lazım da.
Birlikten kuvvetli olana falan filan durumları.
Dur bakayım. Şşt, ben ortadayım şu an.
Nasıl ya?
Tabi ortada tekrar West'e geliyorum.
Şeye doğru South mu West mi? South West işte neyse oralarda bir yerlerdeyim ben.
West South'u şurası. Ha. Şu taraflarda bir yerde. Dur bakayım. İsmini zaten görmem lazım.
Bayağı gittim ben ama.
Bayağı ağaçların oraya falan girdim mi?
Ben bayağı gittim yani. O zaman şöyle yapalım. Nasıl yapalım biliyor musun?
Minik bir köprüden geçtim mi?
Galiba. İşte burada bir Luna Parkımsı bir şey var.
Oo, chain chestplate buldum. Sen bunları almadıysan.
Çok iyi. Ha burada adam var. Burada niye adam var?
Ben o.
Burada adam olmaması lazımdı.
Bas benim işte.
Aa Kenan merhaba, gel şurada adam var.
Oğlum burada efsane şeyler var.
Gel gel.
Heh, kılıcı versene önce bir.
Gel gel adam var. Ha.
Kapışabilelim.
Şöyle. Bu da oltan.
Oo, oltam da mı var? Bunun da hassaslığı azaltmam lazım bir ara.
Şimdi bak şurada bir adam var, şurada bir adam var. Bizim tarafımızdakini alalım önce.
Bir dakika bekle. Tamam. Bizim taraftaki önceliğimiz. Ha, iki kişi var orada.
Tamam.
İkisini de alıyor muyuz?
Bunlar Türk mü ya?
Kenan Hoş Team.
Sen neredesin?
Arkandayım hemen.
Şunu alalım bir.
Volex. Abi yapma diyen hangisi acaba?
Bunlar değil galiba. One Happy Guy diyor abi.
La TT.
Aa! Dur arkadakini mi alıyoruz?
Ah, kafam karıştı.
Ya Volex'e gel ya, Volex'e gel.
Ay, geliyorum. Nerede o? Ana dur, sana vurdum.
Burada burada. Abi vurma.
Ah, haritayı bilmeme sorusu. Ana bana da arkadan vuruyorlar. Arkaya mı dönsek?
Yok.
Ha, o adam zaten orada. TNT durdu.
Oha laga.
TNT yeme, TNT yeme.
Yemedim.
Dur bakayım neredesin sen?
Buradayım.
Dur ha. Gelmeye çalışıyorum.
Benim canım çok az abi ya.
Tab dur, dinlen biraz.
Arkanda.
Hop. Ana tab tab tab.
Öldürdüm.
Dur. Öbürü içi ben geliyor. Biraz tanklayayım.
Aldım tamam. Oh.
Süper. Tamam.
Dur şimdi rahat.
Şimdi.
Dur sana zırh atayım. Demirim var bu arada.
Süper oldu.
Bak oraya şey attım. Gerçi o varmış sende.
Valla chest plate lazım varsa.
Yemek falan gerekiyor mu?
Yok.
Chest plate. Valla şu var chest plate'te.
Dur.
Deri.
Deri varmış bende zaten.
Ha.
Tamam.
Valla
Hava bir anda karardı sanki.
bir yanı pembeleşti bende.
Kanka. O kadarını bilmiyorum da.
Dur bakayım.
Yani.
Ne tarafı? Şu ortaya doğru geri mi dönsek? Şşş.
Orta şurası mıydı?
Gerçi ortaya doğru değil de burada
Acayip karardı ya. Ne oluyor? Ben brightness'ı arttırmamışım. Arttırdım.
Bakayım benim de olabilir. Video. Yok benim normalmiş hala. Incoming diyor. Şimdi pusulamız olaydı.
Yo, böyle uzun bir ışık görsek o da olur.
İşte onu göremiyoruz ama ya. Incoming dediğine göre şu an görüyor olmamız lazım değil mi? Demek ki öbür tarafta.
Evet. Görsek görürüz yani.
<laughs> Görsek görürüz aynen. Dur bakayım. Sana sen peşinden geliyorum öbür haritanın öbür tarafı. Anam.
Şimdi nerede olabilir?
Ben hiçbir şekilde göremiyorum yani.
Nükleer santral genellikle iyi bir yerdir. Aa, aha adam var, adam var.
Kesin şu.
Ya helikopter geçsin, uçak geçsin.
Peki. Değil mi ya zaten?
Jet indirin sokağa.
Bakayım sen oraya girdin.
Adam var burada.
Geliyorum. Hemen arkanda sayılır. Hemen arkanda değilim. Alıyor musun sana?
Yani ben burada tek başıma adamla savaşıyorum Kenan.
Gol.
Adam girecek camdan, sen ona bak.
La? Hah. Girecek olan nerede?
Girmedi galiba. Aa geliyor geliyor geliyor. Ölüyorum.
Dur dur. Ben de yandan da aldım onu. Ha. Oo fena vurdum fena. Bir şey demiş oğlum bu. Ama sağlam vurdu ha. Sağlam vurdu.
Ölüyordum ha, yarım kalbim var.
Ben de sağlam yani da dedim ama bayağı sağlammış Emre. Dur. Bir şeyler var burada.
Toparladım ben.
Ha aldın mı hepsini?
Neredeyse.
Süper.
Şu çorbayı da içeyim. Şu etrafa bir...
Şu an bir de Hah.
Heh, şunu içtim.
Ama supply drop'u aldılar mı şimdi?
Hiçbir önemi yok.
Yani hani biz burada yaşadıysak.
Biz güçlüyüz.
Abi adam var gel.
Nerede nerede?
Şu tarafta. Sen chest plate ha zincir oldu. Dur dur şuradan balkondan çıkıyorum.
<clears throat> Benim kalbim biraz az.
Ha, bekle o zaman yenilensin. Risk almaya gerek yok.
Adamı alırız onu ya.
Riskleri arttırmaya gerek yok. Tamam. Ha, sen zaten vuruyorum diyorsun. Oha bir dakika diamond attı.
Diamond'ı var. Bunu alırız biz ya.
Açığız evet. Böyle tekliflere her zaman açığım ben. Dur bakayım.
Ben seni iteyim mi üstüne doğru onu şöyle?
Olur. Zaten aldım sayılır.
Şu şekil. Şu şekil. Ha, itiyorum bak.
Ve ha pusulası aha.
Tamam.
Bakayım başka pusula bir gerekli olabilir.
Bu durumda
Ha onu da aldım, pusulayı aldım. Pusula şu tarafta bir adam gösteriyor.
benimdir o ihtimalle.
Yo. Yo şurada baya yakında.
Nasıl ya? O zaman dibinde olması lazım beni göstermediğine göre.
Baya şuraya bir yeri gösteriyor. Supply drop'u mu gösteriyor acaba alınmadıysa falan.
Olabilir.
Şu yönü gösteriyor. Ana.
Aa adam var orada. Gel gel gördüm. Beni niye göster?
Çok enteresan.
Ha friendiz ya, o yüzden herhalde.
Öyle mi? Çalışıyorsa ne güzel bu sistem.
Bence ondan.
Taş kılıç var mı?
Yok.
Fazladan değil.
Ya şimdi.
Bakayım, geliyorum ona.
Mr. Vantia. Aha lag.
Yanlışlık. Aha tamam, süper. Sen mi boostladın beni?
Of course.
Süper. Ya.
Bizde her zaman boost vardır. Bir dakika dur. Yapamıyorum.
Of lag oldu fena.
Ben seni geçtim, nasıl oldu ya?
Hah dur bakayım. Ben de sen.
Sen beni boostlasana.
Ha.
Yok mu?
Dur boostluyorum. Ha, boostlayamıyorum, yetenek.
Ne oldu lan?
Hah.
Aa durmuş adam. Ben lag sandım.
Yok abi.
Yo lagmış, geçti şimdi.
Yok lag abi. Durmadı adam.
Wow. Wow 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 wow.
Çılgın ok hareketleri.
Ya biz yemeyiz koçum bunları. Yedik.
Kartopu ne yapıyordu burada?
No idea.
Aha vurdu.
Oha. Ama belki de sadece ittirmeye yarıyordur.
Bir tane. Olabilir.
Hani normaldeki gibi.
Ne? Ne koşturdu be.
Ya ama yani ne gerek var?
Bir yemek mi yesem diye düşünüyorum. Bir yiyeceğim abi.
Yok yok.
Sen.
Ha benim neyse tamam gidiyorum ben.
Geliyorum ben peşinden. Dur bakayım. Aha aha.
Oo.
Süper aksiyon.
Chest have been refilled.
Ana. Ana ortaya mı gitsek?
<clears throat> Mantıklı olabilirmiş.
Geç.
Ama her şeyimiz var ya. Kılıçlarımız berbat olsa da.
Ha, şu adam da sağlam ya. İyi rakip. Kılıçlar bir tek kötü, o da doğru diyorsun.
Bunu alsak rakibimiz bayağı azalır gibime geliyor.
Yani 1, 2, 3, 5 kişi var.
Abi! Böyle lag yoktu burada ya.
Değil mi? Artmış. Burası bayağı rahat rahat oynuyorduk biz. Bakayım. Uf, abi. <laughs> Bir sağlam kovalattı herif yani kendini.
Vallahi yani.
Ama acıkma falan yok mu bunda ya?
Ha orada bir adam var. Tamam abi bu şu an yemek yiyelim, en mantıklısı o.
Aa, yeni supply drop'a mı gitsek?
Bak orada iki kişilik takım var abi.
Ortadaki chest'i mi alsak? Chest'leri.
Bak orada takım var. Şu ikisi takım. Clean up yapmamız lazım arkadaki takıma.
Bakayım.
Bir dakika ya. Bunlar Türk müymüş şimdi?
Hangisi?
Ne bileyim. Ah biri vurdu bana.
Ana! Yo, hareket olsun diye mi yaptı?
Bence arkadaki vurdu ya.
Hareket olsun.
Arkadaki zaten kovaladığımız adam.
Bence şu gel şu kovaladığımız supply drop'a gidiyor ya. Onu bırakmayalım.
Onu bir alalım.
Supply drop almasın ya. Niye alıyor ki?
Yani bunu kovaladık zaten yani o kadar.
Hayır ama anlamadım şey. Biz mi supply drop'a gitsek?
Ne oldu lan? Oha adam öldü.
Supply drop'a gidelim gel.
Gidelim.
Bir bakalım ne var.
Ha geliyor.
Dün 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 dün.
Ne oluyor lan?
Ana!
Lan ne oluyor?
Ana! Ana!
Ne oluyor?
Emre kaç kaç ölme.
<laughs>
Oğlum bayağı ne alaka ya?
Evet.
Ama süper özellikmiş ha.
Kamp yapmayalım diye herhalde.
Ne var?
Ama açıklayabildim mi?
Güzel bir şey var mı?
Vallahi işte Diamond şey çıktı.
Ne?
Oha lan!
Oo <laughs> abi ne yapıyorlar orada?
<laughs>
Baya birisi ölüyor orada herhalde.
Bilmiyorum.
Kenan abi al diyor.
Mevzu var abi dışarıda bizim.
Oo, adam bana kılıç attı Emre. Taş kılıcı var.
Oğlum mevzu var mevzu.
Diamond'ın var mı?
Şey var şu var.
Hı. Oha!
<laughs>
Yok artık. Ne yapsak ya? Experience şey. Oo. Sağ olsun kardeşim. Dur bakayım. 2'ye 2 mi yapacağız? Ne yapacağız?
Herhalde öyle olacak evet.
Valla uzun zaman sonra ilk video.
Bakalım hayırlısı artık.
Ya umarım kazanırız da yani. Bir taktik belirleyip ilk birine girmemiz lazım. Hangisine girer?
Ya bas bak ornaya basma.
İlk altınaya mı girsek? Evet.
<laughs>
<laughs> Tamam. Kenan abi sana kus oldum. Niye ya? Niye küs olmuş bana? Ölü söylüyor bir de. Öl.
Bir dakika ne çıkardı şimdi?
Ha?
2 işte.
Wow.
Yani.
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 15. Kesin kaybedeceğiz ha. Dur biraz şeyi azaltayım ya.
One Happy'ye girelim.
Video settings.
Sana küs. Ne oluyor lan?
Bir dakika neyse şimdi iyi bir zaman değil bunu ayarlamak için. Senin taş kılıcın yok mu?
Yo benim diamond şeyim var eksim.
Sana doğru geleceğim. Ki One Happy'ye mi giriyoruz?
He.
Tamam abi ona girelim. Ay çok korkuyorum. Uzun zaman sonra ilk deathmatch.
Ben sana doğru geliyorum. Ne oluyor sesler?
Ha. Niye birbirimizi göremiyoruz?
Görüyorum ben.
Gel.
Oha yok öyle bir hareket yok abi ya. Tamam öbürüne.
Aldık. Dur biraz bir kalbim falan var. O yüzden sen de istersen bir refill yap.
Biz takılıyoruz bu adamla ya.
Dur dur dur. Damage mi?
Yiyeceğim ben yiyeceğim. Al.
Aldım. Oba arkada backstep abi.
Abi yine geldim. Geldik masaya ya. Geldik masaya.
Hayır abi bak backstep diyor bak backstep. Benim o kadar boşuna mı klas çekiyorum sana?
Git. Yürü git.
Ya adam seninle ya dur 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 canım çok az. Adam seninle savaşırken geldi vurdum. Daha iki katı falan vuruyorum arkadan. Ya da %50 mi?
Ya istediğin kadar iki katı vur. Ben alıyordum zaten adamı.
Dur. Ya yok hikaye o işleri.
Allah'ım ya. Gel bana da backstep yap.
Dur bakayım. Dur dur yapacağım. Ya biraz zor o da. Dur bakayım. Şundan yiyek bakayım. Ana bir dakika ok lazım. Geç sana karşı okla şimdi olmuyor ki.
Benim de yok ki. Ya, kaç kalbin şey?
Şu an 1,5 eksik. Bekliyorum hemen.
Bir eksik. Sen neredesin ki ya?
Diamond'ın var mı?
4. Yok.
Dur bakayım.
Kaç vuruyormuş? 4. 6. Tamam.
Neredesin sen? Ha, tamam selam.
Kritik vuruyor mu X?
Hiçbir fikrim yok şimdi yani. Ama yumrukta bile kritik vurabildiğine göre
Ama X yani alet sonuçta.
bilmiyorum. Başlayak mı?
Ok. Gel ok. Gelsene ok. Bak vurdu işte ya. Vurmasan ayıp.
Kaç tane var kardeşim? At daha at.
Sınırsız.
Daha. Var mı bir tane daha atar mısın? Oha ne oluyor lan?
Ana seni bop bir şey oldu. Bop oldu böyle. Bop değil.
Hackledin ya. Neden hackliyorsun Kenan? Hackler mi? Hackleme ya.
Hacklemek iyidir.
Ne oldu?
Ana öldüm. <laughs> Adam baltanın damage'ı kaç artı yazıyor.
Hacker seni. 6 6.
Kaç taş kılıcın kaç acaba?
Bilmiyorum. Ama ben sana bayağı olta yaptım ha.
Güzel aldım. Güzel aldım. Aynen orada ben kendi olduğum yerde sektim falan. Evet arkadaşlar, güzel bir Hunger Games videosuyla beraberdik.
Falan filan.
İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.